Ben şimdi Şenay çok güzel açıklamalar var. Bilmiyorum sen benim sorularım teknik olursa lütfen beni uyar. Kalp krizi dediğimiz zaman bu krize sebep olan o damarın veya bölgenin hemen değiştirilmesi veya müdahalesi mümkün mü?
Evet. Şimdi burada şu önemli tabii ki damar neden tıkanıyor? Bu bir anda olan bir şey değil, uzun bir süreç. Erken yaşlarda başlayan bir süreç ve bu süreci hızlandıran elimizde olan ve olmayan faktörlere bağlı olarak değişiyor. Elimizde olmayan faktörler nelerdir? Yani değiştiremeyeceğimiz faktörler var. Bu faktörler eğer varsa zaten hayat maçına 1-0 yenik başlıyorsunuz. Hakem taraf tuttuğuna göre demek ki çok daha iyi oynamak zorundasınız maçı kazanmak için. Bunlar nelerdir?
Kesinlikle.
Ailesel risk faktörleri diyoruz. Eğer ailenizde özellikle birinci derece yakınlarınızda anne baba, amca dayı kardeş gibi koroner kalp hastalığı varsa, daha önce kalp krizi geçirmiş, stent balon olmuş, ameliyat olmuş, ani ölümler varsa siz dikkat etmelisiniz. Daha çok. Diğer gruptakiler dikkat etmesine anlamına gelmez. Yani ailesinde koroner kalp hastalığı olmayan bir insanda kriz meydana gelmez diye bir şey kesinlikle yoktur.
Ailenin ilki olmamak için belki de.
Ama bu gruptaki hastaların %30, %40 daha fazla dikkat etmesi gerekiyor. Yine yaşla birlikte erken yaşta başlıyor dedik. 8-10 yaşlarında çocuklarda damarlarda yağlı çizgilerin oluşmaya başladığı, Kore Savaşı'nda ölen gençlerde yapılan otopsilerde ateroskleroz %20-30 darlıkların başladığı. Bu darlıklar ne yapıyor? Zaman içinde tedricen artıyor. Erkeklerde 35 yaşından sonra, bayanlarda ise 45 yaşından sonra hızlanmaya başlıyor. Yani belirtiler ortaya çıkmaya başlıyor. Bir damarda yıpranma, yırtılma yani ani kriz olmadan şikayetin ortaya çıkabilmesi için %70 darlık olması gerekiyor. Yani bizim müdahale etmiş olduğumuz damarlar genelde %70 ve daha üzerindeki darlıklara müdahale ediyoruz. Neden? Çünkü bunlar bir şekilde şanslı bir grup hasta şikayetle veya bir kontrol, check-up amacıyla bize geliyor. Ne tür şikayetleri olur bunların? Şimdi kalple ilgili belirtiler 3-4 şekilde ortaya çıkar. Talihsiz bir grup vardır, ani ölüm. Büyük bir bölüm.
Yani biraz ama burada Mustafa Koç'a direkt girmek istersen rahmetlinin ani
Ha, doğru. Evet.
Allah rahmet eylesin.
ölümü çok da mucizevi gelmedi. Yani biraz öncesinde bir üç damar bypass'ı var.
Şimdi onun durumu farklı şimdi.
Yani
Evet. Önceden 3 damar bypass ameliyatı olmuş.
bypass ne demek, üç damar, bunların hepsini anlatacağız birazdan.
Bildiğim kadarıyla Yaklaşık olarak 2000 yaklaşık 10-13 sene, 2002 yıllarında galiba 3 damar bypass olmuş.
Yine 5-6 tane stent var.
Yalnız bu kaç yaşındayken başlıyor? Bakın 55, 40 yaşında başlıyor.
55 yaşında olduğuna göre demek ki 40 yaşında bypass olmuş 3 damar.
Tabii.
Erken yaş.
Çok erken yaş. Evet.
Çok erken yaş. Bir de daha sonra birkaç kez stent işlemi yapılmış. Yani tıkanan damarlara stentle müdahale edilmiş. Bir de şu da var tabii. Tabii bunlar direkt değil de bizim aldığımız bilgilere göre kalbinin kasılmasında zayıflama. Ejeksiyon fraksiyonu diyoruz. Yani kalbin performansında azalma dediğimiz durum söz konusu.
Peki bunun bir nedeni olabilir mi yoksa?
Bunun nedeni hasta eğer krizle yüz yüze gelirseniz daha önceden herhangi bir nedenle tıkanan damarın, biraz önce söyledim ya, kriz o beslediği bölgedeki hücrelerin ölmesine neden oluyor. Eğer böyle bir durumda acil müdahale etmek gerekiyor. Yani eğer ilk 1-2 saatte müdahale edilirse hücreleri hayatta kalmasını sağlayabiliriz. Ama 4 saati geçtikten sonra oradaki hücreler ölüyor.
4 saat.
Kalpteki hücreler ve beyindeki hücreler, hoca da bilir, öldükten sonra bir daha geri getiremezsiniz. Ölen hücreler gitmiştir artık. O bölgede ne olur? Kasılma kusurunda bir bozukluk ortaya çıkar.